Rüyada masada oturmak, rüyayı gören kişinin çalışma hayatında üstün başarılar sergileyeceğine, yönetici, patron gibi mevkilere yükseleceğine, devlet dairesinde bir işe sahip olmaya, maddi kazancın artmasına, zenginliğe ve kaliteli bir yaşama delülettir. Rüyada masada oturduğunu gören kimse bir sınava girmiş ise güzel sonuçlar alacağına, iş başvurusunda bulunan kişilerin olumlu sonuçlarla karşılaşacağına, aile içerisindeki küslüklerin son bulacağına, ailenin birlikte mutlu güzel günler geçireceğine delülettir. Rüyada masada oturan kişiler görmek. Rüyada masada oturan kişiler görmek, rüyayı gören kişinin ailesinin bir araya toplanacağına ve bir mal ya da miras hakkında bir takım düşünce alışverişi yapacağına, iş yerindeki bazı kararların alınması için önemli bir toplantının gerçekleştirileceğine, işinde başarıya ulaşmış kimseler ile kurulacak dostluklara delülettir. Rüyada masada otururken bir anda kalkmak. Rüyada masada otururken bir anda kalkmak, rüyayı gören kimsenin hayatıyla ilgili bir takım ani kararlar vereceğine işarettir. Kişinin acele şekilde iş değiştireceğine ya da işi sebebiyle beklenmedik bir seyahate çıkacağına delülettir. Beklenmedik bir takım olayların gerçekleşeceğini işaret eden bu rüya, rüya sahibinin sabrını zorlayacak sınavlardan geçeceğine ve manevi olarak yıpranacağına işarettir. Sabrının zorlanacağı ortamlara girecek olan rüya sahibinin yanlış bir şeyler yapmamak için çabalayacağı ve bu sebeple kendinden çok ödün vereceği rivayet edilmektedir. Rüyada masada oturmak, psikolojik yorum. Rüyada masada oturmak, rüyayı gören kişinin çalışma hayatında olmak istediği mevkide olmadığı, önemsenmek istediği, saygı duyulan bir kimse olduğu, itibar görmek istediğini işaret eden bir rüyadır.